Badem fidanı severler. Şu anda Konya Çeltik bölgesine Ali Demir hocama hoş geldiniz Ali hocam. Ali hocama bademlerini hazırlıyoruz, gönderiyoruz.
Sağ ol hocam.
Ali hocam, boyları nasıl? Fidanlarımızı beğendiniz mi?
Çok çok muazzam hocam. Geçen sene Bandırma'dan getirdim. E, keşke buraya geleymişim. Yani birer karış aldım oradan. Bunlar tamamen meyveye verecek e, türde. Yeni sene bunlar çiçek açacağı çok belli zaten. Yetişmiş ağaç.
Maşallah. Hocama iki yaşında e, bademlerimizi e, veriyoruz. bir buçuk metre boyunda. Hasan Ustam kolay gelsin. O da güzel bir şekilde yerleştiriyor.
Sağ ol.
Arkadaşlar bakın, Kaptan Tarım'a geldiğinizde on numara bademlerinizi hem açık köklü hem tüplü olarak alabilirsiniz.
Birinci sınıf, birinci sınıf.
Birinci sınıf bademlerimiz, ekiplerimiz bademlerimizin yüklemelerini gerçekleştiriyorlar. Arkadaşlar badem fidanı, ceviz fidanı ve bütün meyve fidanlarından istediğiniz takdirde e, Kaptan Tarım'a ulaşabilirsiniz. Mustafa Bey kolay gelsin. Mustafa Bey kaldır bakayım şöyle.
Teşekkürler. Sağ olun. Sağ olun Mustafa Bey.
Arkadaşlar bakın, çatallamalarını yapmış. iki yaşında badem fidanı istiyorsanız Kaptan Tarım'a geleceksiniz. iki yıl kazanacaksınız. Gördüğünüz gibi fidanlarımız adam boyunda bir buçuk metre, iki metre boylarında fidanlarımızı veriyoruz. Yine dediğimiz gibi Konya bölgesine ürünlerimizi otuz Ağustos Zafer Bayramı'nda gönderiyoruz. Durmak yok. Her zaman çalışıyoruz arkadaşlar. Türk çiftçisi para kazansın diyoruz. Arkadaşlarımız, Ali Hocam sizlere de buradan hayırlı yolculuklar diliyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bundan sonra ne ihtiyacınız varsa Kaptan Tarım'a sizleri bekliyoruz. Hepinize teşekkür ederiz. Badem fidanı severler.
Ben